Arkadaşlar merhaba. Ben yolda giderken arabam yolda bozuldu. Ben şimdi tamircinin yanına götüreceğim arabamı. Bakalım arabamı yapabilecek mi? Hadi gel araba. Merhaba tamirci Erdem Bey. Merhabalar.
Merhaba.
Bizim arabamız bozuldu. Bir bakabilir misiniz acaba? Tamir eder misiniz? Yolda kaldık da. Acil tamir edilmesi lazım. İsterseniz bir yerinizden kalkın, oturarak mı tamir edeceksiniz? Kalkın bence yerinizden, rahat rahat tamir edin. Oo Erdem Bey, ne kadar güzel tamir ediyorsunuz. Ya Erdem Bey, bu kadar güzel tamir ediyorsunuz. Arabamız kesin güzel olacak. Neyi var arabamızın?
Tabii.
Ne olmuş arabamıza?
Ay.
Ne olmuş?
Ay.
Ağaca mı takılmış? Ya tamir olacak mı peki? Yapabilecek misiniz?
What?
Tamam, hadi yapın. Onunla mı yapacaksınız? Onun adı ne? Pense.
Peşi.
Evet, penseyle tamir edin lütfen. Arabamızı yapın, biz yolda kaldık. Başka? O ne? Tornavida mı? Tornavidayla ne yapacaksınız?
Aba.
Tekerleri mi patlamış arabamızın? Ya tamir mi edeceksin? Edebilecek misin peki? İstersen arabayı yan çevir, daha rahat edebilirsin.
Tamam.
Yardım edeyim mi, ister misin? Oo Erdem Bey ne kadar güçlü ya. Bu usta çok güçlü ve çok becerikli ya. Tamam, bence o kadar yeterli. Çok güçlüsünüz Erdem Bey. Neden bu kadar güçlüsünüz? O elindeki ne?
Çiçi.
Çekiç mi? Ya. Ya bakın bakın çocuklar, ne kadar güzel bir tamirci ya. Arabamızı çok güzel yapıyor. Ben çok heyecanlandım. Bir an önce arabama binmek istiyorum. Çok uzun sürer mi Erdem Usta? Tamam o zaman bekleyelim mi biz burada, yoksa evimize mi gidelim? Bekleyelim mi? Bitti mi? Ya şimdi denemek istiyoruz arabamızı. Ay, çok heyecanlandık. Elinize sağlık Erdem Usta. Evet, çok güçlü, görüyorsunuz çocuklar. Bakın ne kadar güçlü bir usta. Önce isterseniz tamir aletlerinizi bir ortadan kaldırın. Arabamız sizin tamir aletlerinizi bozmasın, kırmasın. Koyun yerine tamir aletlerinizi. Koysana yerine. <laughs> Tamir edilmesi gereken başka bir yeri var mı arabamızın? Bitti mi tamiri? Çocuklar bakın arabamız çok güzel oldu ya. Mükemmel oldu, mükemmel. Bir deneme sürüşü yapmak ister misiniz? Hadi sürün bakalım güzel gidiyor mu? Wow, çok mükemmel gidiyor ya. Ne kadar güzel bir tamir yaptınız. Yamuk muymuş? O zaman bir daha tamir etmeniz gerekiyor. Yoksa biz binemeyiz. Nasıl bineceğiz bu arabaya yamuksa? Hadi bir daha tamir edin lütfen, güzel yapın. O hangi alet? Yardım edeyim mi? Hoppa. Haydi işte. O elinizdeki ne?
Cici.
Çekiç. Ya çok güzel çalışıyor ya Erdem ustamız. Ya görüyorsunuz ne kadar güzel çalışıyor.
Ah. What?
Başka arabalar da gelmiş, tamir sırası bekliyor. Çabuk tamir et de bizim arabamızı diğer arabaları da tamir et. Çabuk yap da bizim arabamızı diğer arabalara da sıra gelsin.
Bitti.
Bitti mi? Şimdi onunla da sıkıştır. O neydi? Pense miydi? Pense de bakayım.
Peşi. Bitti.
Bitti mi tamir?
Ama.
Aa, onu mu kullanmadın? Tornavida.
Tunane.
Bitti mi? Çekici yerden kaldır. Şimdi bir daha bir deneme sürüşü yap bakalım oluyor mu? Hadi çok heyecanlıyım. İnşallah bu defa olur arabamız. Hadi dene bir Erdem Usta. Dene bakalım oluyor mu? Ay.
Böyle. Atamu.
Tamam mı?
Atamu. Tamu.
Çamur mu olmuş? Ya niye temizlemedin bizim arabamızı?
Tamu.
Çamur olmuşsa temizlemen gerekiyordu senin.
Tamu.
O zaman temizler misin lütfen arabamızı?
Pete.
Peçete getir. Ya arabamız çamur olmuş. Bak orada var Erdemcan. Bak orada. TV ünitesinin orada var. Getir anneciğim. Neresi çamur olmuş? Ah, temizliyor. Bakın çocuklar, bakın ne kadar akıllı ve çalışkan bir usta görüyorsunuz. Aferin sana ya. Sen ne kadar güzel bir usta oldun. Aferin sana. <laughs> Aferin sana ya. Tamam mı? Temiz oldu mu? Tamam, hadi bir deneme sürüşü yap.
Evet, arabamız çok sağlam oldu çocuklar.
Tamam.
Çamur olmadı olmadı, temizledin ya sen oraları. Ya çocuklar, arabamız gayet kullanışlı oldu. Çok güzel oldu. Erdem Usta, ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Evet çocuklar, şimdilik görüşmek üzere. Erdem arabamızı tamir etti. Çok da güzel oldu. Şimdi biz bu arabayla yolumuza devam edeceğiz. Hoşça kalın.